Merhaba, ben Burcu.
Ben Aycan.
Evimize hoş geldiniz.
Bugün çok özel bir tarifimiz var. Burcu nedir özelliği?
Tanışma tarifimiz.
Aslında Burcu'ya ilk defa yaptığım tarif değil. O zaman karamellisini yapmıştık, şimdi çileklisini yapacağız ama aynı dondurma, aynı metot, aynı şey. Şurada fokur fokur bir dünya görüyorsunuz. Dondurmayı kuru buzla yapıyoruz. Çok hızlı yapıyoruz. Ne kadar hızlı olduğunu siz de görünce şaşıracaksınız ve yapmak isteyeceksiniz.
Yani dondurma makinesi olmadan, herhangi bir şey kullanmadan, donmasını beklemeden dondurma yapacağız.
Burcucuğum mini oradan bir dünyamıza mini geldi bir tane. Dondurma karışımımız var. Bu arada pişen, yumurtalı vesaire dondurma karışımı da değil. Çok basit. Blender'da çekeceğiz. Miksere atacağız. Karıştırırken kuru buzu kaşık kaşık içine koyacağız. Bitti gitti. Bu kadar basit.
Bitti gitti.
Burcu'm önce yapmamız gereken şey kuru buzu çekip e, kum kıvamında bir hale getirmek.
Tamam.
Bu arada kuru buzu, buzu e, dondurmacılardan vesaire bir gün önceden sipariş vererek istediğiniz miktarda alabilirsiniz. Kilosu on lira falan ayarında da oldukça ekonomik bir şey.
Hı hı. Biz bunu mesela sabah almıştık. Bir yaklaşık altı yedi saattir oda sıcaklığında duruyor ve hala olduğu gibi buzlar
Oldu. Ee, şöyle bir kutuyu, aynı böyle bir kutuyu da on liraya satın alıyoruz yine dondurmacılardan. Bu da ömür boyu kullanıyoruz aynı şekilde.
her zaman kullanıyoruz. Evet.
Vallahi hiç yapamadım Burcu. Hah, sağ ol canım.
Buna dokunursak bir şey olur mu Aycancığım? Hı?
Burcucuğum buna dokunursak e, değil.
Yeterli mi o?
Buna dokunursak elimiz yanar.
Hmm.
Ama yani şöyle dokunmak mümkün. Yani şu kadar dokunursak bir şey yok. Ama şöyle elimizde tutarsak bir süre.
Ama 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 yapmayalım.
Ama şöyle şeyler yapabilir. Bak şu an acımaya başladı elim mesela.
E yapmasana, niye yapıyorsun?
Ama köpük sesinin beni ne kadar şey yaptığını biliyorsun.
Aa. <laughs> Gramajı var mı bunun Aycancığım?
Ee, bizim yaptığımız altta yorumlarda yazılı olan miktar için dört yüz gram yarım kilo gibi bir miktar. Ne oldu?
Garip sesler geldi de.
Sesler çıkıyor. Ee, kuru buz arkadaşlar.
Evet.
Bir saniye.
Tamam.
O, bu sesi, köpük sesi, sırf o sesi dayanamıyorum ben.
<laughs>
Ee, kuru buz karbondioksitin sıkıştırılmış hali. Ve e, sıvı hale gelmeden buharlaşan bir buz. Süblimleşme deniyor buna. Bu çıkan ses de onunla ilgili bir ses.
Hmm. Bilginle beni büyüledin.
Aycan'la bilim keyfi.
Yeter mi baby?
Yeter baby. Demin biraz çok doldurmuşuz. Blender'ın gücü yetmedi. O yüzden biraz azalttık. Azar azar parti parti yapacağız.
Oldu. Harika.
İçerisinde büyük parçalar hiç kalmayana kadar.
Tamam.
Burcucuğum bu tamam.
Tamam.
Şimdi göreceksin. Dediğim gibi şey kıvamında.
Dök Aycancığım. Oo. Harika. Ay elim yapıştı.
Tabii ki yapışacak. Gördüğün gibi bak bunlar ee, aslında küçük parçalar ama birbirine yapışıyor.
Birbirine yapışıyor şu anda soğuktan.
Aynen.
Tamam. Biraz daha.
Bundan bir iki parti daha yapacağız.
Tamam.
Dondurmamız da çok basit. Sütümüz var.
Dumanlar geliyor. Şeker.
Toz şeker.
Toz şeker aynen.
Hı hı.
Çünkü zaten eriyecek.
Ölçüleri aşağıda bulabileceksiniz.
Her zamanki gibi ölçüler aşağıda. Kremayı
Harika.
kremayı koyduk.
Hı hı.
Süt tozu çok önemli. Dondurma için çok önemli.
Olmazsa olmazmış.
Ve de çilekler.
Hı hı.
Ben çalıştıracağım.
Tamam.
Bu bence oldu.
Oldu. Of, rengi çok tatlı oldu.
Çilekli süt diye içilir bence.
Bak bakalım. İyi mi tadı?
Çok güzel.
Tatlıcı olması lazım.
Biraz tatlıca.
Hı.
Biraz fazla tatlıca.
Biraz tatlıca yapıyoruz dondurma karışımı hazırlarken çünkü soğuk şeylerin tadını daha az alıyoruz. Sıcak bir şey olsa biraz daha az şekerli olurdu.
Biraz daha az şeker.
Evet.
Şimdi bunu mikserde karıştırmaya başlayacağız. Miksere getiriyoruz. Birazdan buradayız. Neyi unuttuk? Vanilyayı unuttuk. Tuzunu unuttuk. Vanilyasını koydum. Bir tık tuz atar mısın içine? Nasıl unuttuk ya?
Nasıl unuturuz biz bunun tuzunu ya?
Nasıl? Ha, tatlıya tuz koymak konusunda hani o kadar çok bana data geliyor ki ben yine sıkma torbası hazır.
Hı hı.
Çünkü bu yumuşak kıvamlı bir dondurma olacak. Ha daha uzun yaparak daha uzun, daha katı normal bildiğimiz dondurma da yaparız ama biz yumuşak kıvamlı yapacağız bu sefer.
Roma dondurması kıvamı.
Bir de külahlarımız var.
Evet.
Bir stand mikserimiz var. Onun içerisinde yapacağız ama sizin el mikseriniz varsa kase sabit el mikseri olur. Belki kaseyi tutup el mikseriyle yaparsanız aynı kafa.
Evet, kaseyi tutup
Ama böyle biz daha kolay diye biz böyle yapıyoruz. Şimdi Burcucuğum ben bunu bunun içine döküyorum.
Aycancığım. Dök Aycancığım. Buzları yavaş yavaş eklemek.
Buzları yavaş yavaş koyacağım. Bir seferde koyarsak bunun etrafını donduruyor ve e, dondurmanın yarısı kadarı artık hani kaşıklanmayacak sertliğe ulaşıyor. Halbuki, halbuki tabii ki yanlış.
Denemiş.
Kaç seni o ilk davet edene kadar kaç kere denedim ben bunu biliyor musun?
<laughs> Ben mükemmel haline gitmiştim. <laughs>
Ki o zaman bile biraz vardı, sen görmedin.
Hmm.
Yapacağımız şey mikseri karıştırdıktan sonra kaşık kaşık, bir kaşık, bir kaşık, bir kaşık içine atıp durumu takip etmek. Hani böyle oluyor gibi göründüğünde bir iki kaşık daha attıktan sonra iş tamam.
Kesin eminiz değil mi? Sağlığımız açısından bir sıkıntı yok.
Gerçekten hiçbir sıkıntı yok. Hepsi uçup gidecek. Zaten dediğim gibi karbondioksit bu aslında havamızda bile olan bir şey. Biraz yoğun sadece. Hepsi uçup gidecek. Dumanlar bittiğinde karbondioksit de bitti demektir. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Dumanların bitmesi kafi.
Beş senedir biz yiyoruz, ölmedik. Öyle düşünelim. Oh. <laughs>
İnanılmaz.
Küçük, küçük bir detay.
Tek bir tek bir görevim vardı Burcu.
<laughs> Benim miydi o görev? Haydi bakalım.
Başlıyoruz.
Onun buzlarını ben atacağım.
Tamam canım.
Ay, atamayabilirim.
Çok soğuk.
Soğuk.
Dumanlar çıkmaya başladı Burcu.
Çok seviyorum böyle sihirli şeyler.
Ve işte bu. İstediğimiz görüntü bu.
Evet. <laughs> İşte Aycan'ın beni tavlama dondurması.
Resmen Burcu'yu tavla dondurmam arkadaşlar.
Çok doğru.
Başarılı oldu mu? Oldu. Bu adam böyle bir kızı böyle bir dondurma sayesinde alabiliyor. Öyle düşünün konuyu. Başta köpürmeye başladığını göreceksiniz. O köpürme sıkıntılı bir köpürme değil. Ee, dondurma olmaya başladığında o köpükler aşağı inecek. Normal bir süreç, endişeniz olmasın. Puf, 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 puf.
<laughs> Ben de.
Sen de mi koyacaksın? Hadi koy bakalım.
Benim de tuzum bulunmasın mı?
Tamam.
Ben biraz aceleci olabilirim.
Tamam. Bir kaşık. Bir kaşık biraz dumanı çıkıyor, ikinci kaşık.
Tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Dondurma hazır.
İnanılmaz.
Gerçekten hazır.
Gerçekten dondurma gibi görmeniz lazım. Ah! Dondurma oldu.
Zaten görmeniz lazımdan da şuradan şuradan görebilirsiniz. Bildiğiniz bildiğiniz dondurma.
Yani gerçekten on dakikada dondurma yaptı. on dakika.
Bildiğimiz dondurma.
Geldi, etkilenme. Koy bakalım.
Burcucuğum,
Aycancığım.
bu dondurmayı şey yapma zamanı. Hadi sıkıyorum.
İçini doldurduk. Oo. Bir tane de ben yapacağım.
Bunun buradan taşan kısmını ne yapayım?
Wow.
Tabii ay ya. Üf. Ee, Burcu'nun sıktığı <laughs> benim sıktığım.
Ben onun tepesini düzelttim.
Yemek suretiyle mi?
<laughs>
Senden de beklenen budur.
Ya. Aycan. <laughs>
Biraz yanlara eğ. Öbür yana, öbür yana da eğ.
İşte böyle olmuştu. İşte böyle olmuştu. Aycan'ın bana ilk yaptığı şey bu dondurmaydı. Hmm. <laughs>
Burcu, şerefe diyelim mi? Hadi bakalım.
Hmm. Gerçekten çok lezzetli.
Tabii sen benden daha çok tad alabiliyor olabilirsin. Çünkü ben yaparken siz görmediniz. Kuru buz koyduğum kaşıkla bir tadına baktım ve bütün dilim, damağım, ağzım yandığı için kuru buzdan dolayı ben şu an aşırı tad alamam. Güzel mi Burcu?
Çok güzel Aycan.
Bir şey diyeceğim, misafire çıkar mı? Çünkü benim hiçbir fikrim yok, tad almıyor ağzım.
Misafire çok çıkar.
Çık, çıkar mı?
Çok havalı, çok güzel.
Şimdi misafir falan boş verin de. Gerçekten tavlamak istediğiniz bir kız, bir oğlan, öyle bir durum varsa sonucu görüyorsunuz. Bu dondurmanın sonucu bu.
<laughs> Tabii ki bu tarifimizin karşılığında bir sürü like, bir sürü yorum ve birçok abonelik bekliyoruz.
Bekliyoruz değil mi? Bir daha çak.
Bekliyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, niye o kadar çok ses çıkardı? Süblimleşti çünkü. Hmm.